Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde zomax kırk sıfır üç modelini tamir edeceğiz. Sahibi starter bozuk dedi. Starter açtığımızda ip kısaydı, ip bu kadar. Bunu değiştirdik. Starteri çektiğimizde bakın kaçırma yapıyor. Kaçırma yapıyor. Şimdi bakalım, yani starteri söktüğün zaman görürsünüz zaten dedi. Yalnız da arızayı söylemeleri lazım. Bakalım içinden ne çıkıyor. Boş ver orayı. Onu, onu kaçırıyor mu starter? Temizle daha.
Bunlar pop ediyor.
He. Pap ediyor. Bujiyi değiştir. Bujiyi değiştir sadece, başka bir şey yapma. Evet arkadaşlar, civatanın orijinal parçaya diş kaynattım, civata kaynattım. Bununla böyle inşallah olacaktır. Bir deneyelim. Bakalım şimdi. Alttan yayı da takalım.
Bakalım buradan cıvata dönebilecek mi? Somun burada sıkışabilir. Tam bunu buraya takacağız. Hayırlısı.
Böylece tamamladık. Şimdi motora hava vuracağız buralarına. Bayağı kötü olmuş. Hamasını taktık. Hamasını. Şimdi bunu yerleştirelim. Tamam, burada tamam. Şimdi starteri kontrol edeceğiz. İpini saralım şöyle. Gevşetelim ipini. Burada yayda herhangi bir sıkıntı var mı ona bakacağız.
Cıvata bakın. Cıvata yaya girdiğine göre yayın arasına burada herhangi bir kaçırma olmaz. İşte cıvatayı buraya taktığına göre kaçırma olmaz. Demek ki sıkışmış, ipi taktıktan sonra ayarını yapmıştık. İpi fazla sarsak zembereği zararlı. Buradan fazla saramıyoruz. Bu cıvatayı ben de bu şekil takıyorum ama bunu kim taktı onu bilmiyorum. İpini ben takmıştım. Taktım ipini, uzattım. Sardım. Maalesef sahibi suyu açınca görürsün diye söylediği zaman ip kısaydı. Sadece ipin kısa olduğunu görmüştük. İp gerçekten çok kısaydı. Bunu uzattık, denedik. Cırt cırt kaçırmaya başladı. Ben de söktüm, bu işlemi yaptım. Artık bir şey, bir sorun çıkmaz inşallah. Zaten biraz da tırnakları hafiften zarar görmüş. Hafiften.
Bir tarafı bu bölümü kırmışlar, bu bölümü <clears throat> vurup kırılmış. Artı bura artık cıvata tutmaz burası. İşte şurayı görüyorsunuz, eğrilmiş, kırık yani. Pek faydası olmaz. <clears throat> Diğer üç cıvatayı bu tarafta kırık tabii. Bunun yerine uzun cıvata, pullu uzun cıvata taktım oynamasın diye. Tekrar onu takalım.
Adamlar dört bin dolara buraya yapmışlar.
Tamam. Biraz benzin kalıntısı var. Bakalım çalışacak mı? Belki herhangi bir iş sıkıntısı yoktur inşallah.
Motorunun benzin yakıt kokusuna bakıldığı zaman mazot karıştırmışlar buna. Mazotla beraber karışmış. O yüzden kokusu farklı çıkıyor. Hepimize buradan sesleniyorum. Dikkat edin. Böyle benzine mazot karıştırmalar iyi değildir. Bazen motorlar çalışmaz, randıman vermez. Evet arkadaşlar, zomax kırk üç motor testerenin tamiratını parça değiştirmeden yaptık. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.